Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk P K X D videomu çekiyoruz. Aslında ses efektiyle video çekmek istemezdim ama çok hasta olduğum için mecburen ses efektiyle video çekmeye karar verdim. Ee, her neyse kendimi tanıtmaya başlayayım. Adım Avi, kendim kendi yaşımı vermek istemiyorum. Yani neden istemiyorum onu da bilmiyorum ama vermek istemiyorum şu anlık. Aynı şekilde gerçek adımı da vermek istemiyorum. Yakın zamanda bir sürü P K X D videosu çekmeyi de düşünüyorum. Eğer video fikriniz varsa yazabilirsiniz. Yani çünkü şu anlık benim hiçbir şekilde video fikrim yok. Kendi zaten orijinal hesabımda D H hesabıydım. Ama şu anlık burada P K X hesabı olmaya karar verdim. Yani zaten bu benim yedek hesabımdı. Öylesine açtığım bir yedek hesabıydı. Şimdi ise o yedek hesabımı değerlendirerek P K X hesabı yapmaya karar verdim. Yani anlatacaklarım bu kadar gibi de ama değil gibi de. <clears throat> Çünkü şu anlık yani nasıl video yapsam onu da bilemiyorum. <clears throat> Eğer bildiğiniz bir YouTuber'ı vesaire varsa ama yani benim seviyelerimde olsa daha iyi olur çünkü öyle olmazsa yani belki umarım yani iyi birisi çıkar da yani fark etmez gibi de. Eğer isterseniz bir kişi vesaire varsa tanıdığınız, onunla da oyun oynayabilirim. Veya beraber onunla beraber bir vlog videomuz bile olabilir. Vlog derken arkadaşlar yani P K X'de de bir vlog çekebilirim. Şu anlık sanırım anlatacaklarım bu kadar gibi de. Ama işte tam bilemiyorum da. Ee, soru cevap yapmayı da düşünüyorum. yüz yirmi sekiz abone olduğumda canlı yayın açmayı da düşünüyorum. Ee, şu anlık ama hedefim üç yüz beş yüz sanırım. üç yüz veya beş yüz olmak istiyorum yani. Olacağını sanmıyorum ama şu anlık e, yüz olmaya çalışsam daha iyi gibime geliyor. Ve yani zaten Biyom'dan da kendi adıma vesaire ulaşabilirsiniz. Yani P K X'e hesabıma ulaşabilirsiniz. O şekilde zaten bana seni takip ediyorum derseniz direkt hemen anlarım ve e, sizle beraber bir gün geçirebilirim. Veya özel dünya açıp sizle beraber özel dünyaya girebilirim. Öyle şeyler yapabilirim de. Yani şu anlık diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.